Evet, bu paragraf mini denemeleri çok seveceksiniz. sekiz soruluk, dokuz soruluk küçük küçük testler. Aslına bakarsan bunlar bizim paragraf video ders kitabımızın içinden çıkan bir modülün. İşte bu beşinci modülün sonundaki karma testlerdi. Onlar da bu kampın bir parçasıydı ama böyle mini denemeler şeklinde küçük küçük lokmalar halinde sunacağım bunları. Hepsini tek tek çözdüm senin için. Bütün çözümlerini izlemeni tavsiye ederim. Eğer bizimle kampa dahil olmadıysan önce mutlaka kampımızı bitir. Modüllerini edin, üzerine not tutarak güzelce çalış, sonra gel. Hadi hiç zaman kaybetmeyip hemen başlayalım.
Evet, ya çıkarsalar da dördüncü testteyiz. Şimdi aşağıdakilerden hangisi bu parçadan kesin olarak çıkarılabilecek bir yargıdır? Şimdi bu kesin olarak çıkarılabilecek yargı kısmı artık böyle çok şık bir soru tipi bu ve bunu çok kullanıyorlar. Ee, birçok soruda bir yayın evi vesairede hazırladığı kitaplarda yer vermeye başladı bunlara. Uluslararası Yayıncılar Birliği iki bin on altı verilerine göre Türkiye'de kişi başına sekiz nokta dört kitap düştü. TÜİK verilerine göre kitap okumak Türk insanının ihtiyaç listesinde iki yüz otuz beşinci sırada. Yok artık. O neymiş? Kitap okumaya ayırdığınız süre günde ortalama bir dakika. Ne ayıp ya. Değil mi? Şimdi Uluslararası Yayıncılar Birliği ile TÜİK'in verileri var. iki bin on altı yılının verileri. İşte kişi başına sekiz nokta dört kitap düşmesi. İhtiyaç listemizde temel ihtiyaçlarımız listesinde iki yüz otuz beşinci sırada olması kitap okumanın. Sonra günlük, e, bir dakika ortalama kitap okumamız falan. Tabii ortalama bunlar. Bir insan bir dakika kitap okuyor demek istemiyoruz. Bunlar kitap okumayla ilgili çok olumsuz tespitler. Bu tespitlerden hareketle kesin olarak hangisi çıkarılabilir? Türkiye'de iki bin on beşe göre kitap okuma oranı artmıştır. Bununla ilgili hiçbir veri yok elimizde. Türk insanı günde en fazla bir dakika kitap okumaktadır diyemeyiz. Bazıları daha fazla okuyor elbette. Bazıları hiç okumuyor. Ortalama bir dakikaya geliyor. Kişi başına düşen kitap sayısı nüfusla paralellik gösteriyor. Hiç nüfusla ilgili bir bilgi yok yukarıda. Ülkede okuma üzerine en fazla iki, iki kuruluş veri sunmaktadır. İki kuruluşun veri sunduğunu görüyoruz ama daha fazlasının yapılmadığından emin olamayız. Bu kadar genel bir şey söyleyemeyiz. Türkiye'de birincil ihtiyaçlar arasında kitap okuma yoktur. Evet, eğer iki yüz otuz beşinci sırada olduğu söyleniyorsa kitap okumanın onun birincil ihtiyaçlar listesinde en azından ilk beş ya da on ihtiyaç sırasında olması gerekirdi. Demek ki birincil ihtiyaçlar listesinde değil. Ne acı, ne acı. Günlük en az yirmi dakika yürümenin sağlığa önemli faydaları var. Şimdi günlük en az yirmi dakika, yani daha fazla da yürüyebilirsin. Ama yirmi dakika ve fazla yürürsen sağlığına önemli faydaları var. Doktorlar kalp krizini önlemenin yollarından birinin, yani başka şeyler de olabilir, günlük yürüyüş olduğunu ifade ediyorlar. Hangisi kesin olarak çıkarılabilir? Yürüme dışında yapılan sporlar da vücuda faydalıdır. İşte hani kalp krizini önlemenin yollarından birinin diyor ya, onların da faydalı olduğu e, söylenebilir mi? Ama o pardon pardon kalp krizini önlemenin yollarından birinin yürüyüş olduğunu söylüyor. Yani kalp krizine başka şeyler de iyi gelebilir diyebiliriz. Ama yürüme dışında yapılan sporlar vücuda faydalıdır diyemeyiz.
Kalp krizini önlemenin başka, ha, bu işte buradan söylenebilir. Benim kafa orada bir döndü. Yürüyüş kalp dışında eklem hastalıklarına da iyi gelmektedir. Hiç öyle bir ayrıntı yok yukarıda. Çıkartamayız onu oralardan. Yürüyüşün zayıflatma gibi yararları da görülebilmektedir. Söylemedik hiç. yirmi dakikadan az yürüyüşlerin bel ve boyun eklemlerine bir faydası olduğunu bilmiyoruz. yirmi dakika ve sonrasındaki, e, üzerindeki yürüyüşlerin kalp krizine iyi geldiğini biliyoruz. Aşağıdakilerden hangisi bu parçadan kesin olarak çıkarılabilecek bir yargıdır? Oyun çocuk gelişiminde etkili bir işleve sahiptir. Çocuk gelişiminde etkili bir işleve sahiptir. Demek ki başka şeyler de var. Oyun sadece bir çocuğun eğlenmesini sağlamaz. Hmm, iyi yetişmiş, kendine yeten birey olmanın temeli çocuklukta güzel oyunlar oynamaktan geçiyor. Çocuk gelişiminde oyun dışında bazı etkenler bulunmaktadır. Evet, bulunduğu söylenebilir. Çünkü çocuk gelişiminde etkili bir işleve sahip. Demek ki işlevi olan başka şeyler de var. O bir dursun kenarda. Bugün başarılı olan insanların hepsi çocukluğunda oyun oynamış. Bilemiyoruz. Anne babalara düşen görev çocukların oyun konusunda destek olmaları. Bunu da bilemiyoruz. Oyunların başarıya katkısı oyunun içeriğinden kaynaklanan. Hiç oyunların içeriğinden bahsetmedik. Sadece oyunların bir takım faydaları olduğunu söyledik. Çocuklar arasında işbirliğini yapmanın en keyifli yolu işbirliği yapmak değil, onları bir miktar eğitmek ve kendilerine yeten birey olmalarını sağlamak, üstelik işbirliğine de ihtiyaçları olmasın diye. Aşağıdakilerden hangisi bu parçadan kesin olarak çıkarılabilecek bir yargıdır? Kısa bir süre önce duyurulan Açık Dünya Korsan Oyunu Sea of Thieves'ı kutulu alanlar ikinci oyuna ücretsiz olarak sahip olacak. İkinci oyun ücretsiz olacak kutulu olarak alırsanız. Oyunda küçük gemiler var. İki, e, büyük gemilerse dört kişilik mürettebatla kontrol ediliyor. Oyunda başarılı olmak için mutlaka takım çalışması gerekiyor. Devasa haritada bir yandan hazine arıyorsunuz bu korsan oyununda. Bir yandan da çeşitli görevleri tamamlıyorsunuz falan. Hadi bakalım. Oyunu ancak tek başına oynayan kişiler başarıyla. Hayır, aksine orada ne vardı? Bir takım çalışması gerekiyordu. Oyunda iki küçük gemisi olanlar bir büyük gemi elde edebilir demiyoruz. İki kişilik ve dört kişilik gemiler var diyoruz. Oyunda en az bir hedefin gerçekleştirilmesi yeterlidir demiyor. Çeşitli görevler var diyor. Oyunu kutulu alanlar aldıkları ilk oyun için ücret ödemektedirler. Hah, evet. İlkine ücret ödüyorlar, ikincisine ödemiyorlar. Oyun zaman geçtikçe insanlar arasında daha çok tutulmuştur, sevilmiştir, beğenilmemiştir vesaire gibi şeyleri çıkaramayız. Emin olamayız. Uzmanlar bir önceki sene gibi, bir önceki sene gibi bu sene de son otuz yılın en soğuk kış mevsiminin yaşanacağını ileri sürüyorlar. Yani en soğuk kış mevsimi, rekor kırmışız soğuklukta. Bu parçadan kesin olarak hangisi çıkarılabilir? Hava sıcaklıkları sadece son otuz yıldır gözlenip kaydediliyor diyemeyiz. Biz sadece son otuz yılına odaklanmışız ama daha öncesi kayıtlı değil diyemeyiz.
Bir önceki yılın hava tahminleri doğru çıkmamıştır diyor. Ondan da emin olamayız. Hava tahminlerinde önceki yıllara ait veriler de kullanılmıştır. Evet, bir önceki yılla kıyaslanarak bir önceki sene gibi bu sene de demişiz. Ee, eskiye göre kar yağışının bu kışta fazla olması beklenmektedir. Yani daha soğuk olacağını, çok soğuk olacağını biliyoruz ama kar yağışı daha fazla olacak gibi bir şey yukarıdan çıkartamayız. Bir sonraki yıl sıcaklıkların daha düşük olacağı tahmin ediliyor da diyemeyiz. altı, yedi, sekiz, dokuzuncu sorular. Bakalım. Deniz dört yaşında. Deniz'in anne ve babası Deniz'i yedi otuzda uyandırıyor. Kreşine bırakıyor. on sekiz otuzda da kreşten alıp eve getiriyor. yirmi birde uyutuyor. Deniz'in bir gün içinde faaliyetleri şöyle. Ben buraya bunları saatlerini çıkartmıştım. Matematiğim zayıf olduğu için videoda soru çözerken rezil olmak istemedim. Kahvaltısını otuz dakikada hallediyor. Resim yapmak için kendisine yüz elli dakika zaman veriliyor. Oyuncaklarla oynaması için altmış dakika. Öğle yemeği otuz dakika ve arkasından doksan dakikalık bir uyku. Sonra parkta oynamak için iki yüz on dakikası var ve on yedi kırk beşten on sekiz otuza kadar da akşam yemeği için zamanı olacak devamında. Peki Deniz'in resim yapma faaliyeti kaç dakika sürüyor? Nerede, nerede, nerede? Resim yapma faaliyeti yüz elli dakika. Sonra Deniz'in faaliyetlerinden hangisi diğerlerinden daha kısa sürmektedir? Orada otuz dakika süren bir kahvaltı var. Bir de şu tarafta öğle yemeği var. Şimdi öğle yemeği seçeneklerde olmadığı için kahvaltıyı rahatlıkla seçebiliriz. Deniz bir günün kaç saatini uykuda geçirmiştir? Şimdi Deniz yirmi birde uyuduysa yirmi dörde kadar üç saat buradan var. yedi saat ve otuz dakikada burada var. Doğru mu? Dolayısıyla on saat otuz dakikalık bir şey yapar. Bir de öğle uykusu var. Öğle uykusu da tam doksan dakika sürüyor. Yani bir buçuk saat. on buçuk ve bir buçuk saat topladığınızda on iki saat yapar. Kendimi bahçeli gibi hissettim. Bir matematik hesabı var ya onun. Deniz parkta oynama faaliyetiyle hangi faaliyetini eşit sürede yapmıştır? Parkta oynama faaliyeti doksan dakika. Ee, başka? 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 Aa, burada bir hata yapmışız. Ee, doksan dakika süren resim yapma demişiz ama resim yapma süresi, vallahi bu soruda bir problem olmuş. Çok affedersin. Çok özür dileriz. Buna bir bakalım biz. Benzer ya da ortak işler için kullanılan ancak farklı anlamlar taşıyan sözcükler aynı kavram alanına girer. Aşağıdakilerin hangisinde aynı kavram alanına giren sözcükler bir arada verilmiştir? Otobüs, minibüs, midibüs, kamyonet, e, otobüs, minibüs, midibüs, bunlar yani insanları taşıyabilen araçlar fakat kamyonet bunların dışında kalmış. Un, bulgur, arpa, şehriye derken e, bulgur, arpa, şehriye güzel fakat un dışında kalmış. Koltuk, sandalye, tabure, masa derken e, burada koltuk, masa, sandalye, tabure hepsi güzel. Koltuk bunların dışında kalmış. Heykel, resim, müzik ve zanaat bu sanatların, sanat dallarının dışında kalmış. Palet, fırça, boya, tuval birbiriyle ilişkili kavramlar. Böyle bir şey ileride karşımıza soru olarak gelebilir demiştik. Peki, görüşmek üzere. Hoşça kal.